Arkadaşlar merhaba, bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. Thincal yüz yirmi miligram kapsül nedir, yan etkileri nelerdir ve ne için kullanılır? Thincal obezite tedavisinde kullanılmakta olan bir ilaçtır. Sindirim sisteminin üzerine etki ederek besinlerle almış olduğunuz yağların yaklaşık üçte birinin sindirilmesini engeller. Thincal sindirim sisteminizdeki enzimlere bağlanarak bu enzimlerin öğününüz süresince almış olduğunuz yağları sindirmesini engeller. Sindirilmeyen yağ emilmez ve vücudunuz tarafından dışarı atılır. Thincal düşük kalorili bir diyet eşliğinde obezite tedavisinde kullanılmaktadır. Mavi kapsüller içerisinde beyaz pellet halinde olan yüz yirmi miligram orlistat etkin maddesini içerir. kırk iki ve seksen dört kapsül içeren blister ambalajlarda piyasaya sunulmuştur. Thincal sığır jelatini içerir. Thincal kapsülü kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler ise Thincal'i şu durumlarda kullanmayınız. Eğer orlistat veya Thincal'in içeriğindeki herhangi bir maddeye karşı alerjik iseniz, alınan besinlerin sindirim kanalından yeterli derecede emilmemesi varsa, karaciğer bozukluğu varsa, emziriyorsanız, hamileyseniz. Thincal'i şu durumlarda dikkatli kullanınız. Kilo kaybı diğer rahatsızlıklarınız için kullanmakta olduğunuz ilaçların dozunu etkileyebilir. Thincal'den maksimum fayda sağlayabilmeniz için doktorunuzun size söylemiş olduğu beslenme programına uymalısınız. Herhangi bir kilo kontrolü programında olabileceği gibi yüksek oranda yağ ve kalori tüketimi Thincal'in kilo kaybettirme etkisini azaltmaktadır. Thincal, bağırsak alışkanlıklarınızda sindirilmemiş olan yağın dışkıyla atılmasından ötürü yağlı dışkılama gibi zararsız değişikliklere sebep olabilir. Eğer thincal yüksek oranda yağ içeren bir diyetle birlikte alınırsa yağlı dışkılama ihtimali artar. Thincal yüksek oranda yağ içeren bir diyetle alındığında sindirim sisteminin üzerinde etkileri artırabileceğinden günlük yağ alımınız üç ana öğüne dağıtılmalıdır. Şiddetli diyare durumlarında oral kontrasepsiyon yetersiz kalabileceği için ek bir koruma yöntemi düşünülmelidir. Thincal kullanımı kronik böbrek bozukluğu olan hastalarda böbrek taşına yol açabilir. Böbreklerinizle ilgili rahatsızlığınız olup olmadığını konusunda doktorunuza bilgilendiriniz. Çocuklarda kullanımı thincal on iki yaşın altındaki çocuklarda kullanılmamalıdır. Bu uyarılar geçmişteki herhangi bir dönemde dahi olsa sizin için geçerliyse lütfen doktorunuza danışınız. Thincal kapsülün olası yan etkileri ise tüm ilaçlar gibi Thincal'in içeriğinde bulunan maddelere duyarlı olan kişilerde yan etkiler olabilir. Çok yaygın yan etkisi baş ağrısı, karında ağrı veya rahatsızlık hissi, acil veya artan dışkılama ihtiyacı, gaz ile birlikte sızıntı, yağlı sızıntı, yağlı dışkılama, sıvı dışkı, düşük kan şekeri, şişkinlik, influenza yani grip, üst solunum yolu enfeksiyonu. Yaygın yan etkisi, rektumda yani kalın bağırsağın son bölümü ağrı veya rahatsızlık hissi, yumuşak dışkı, dışkı kaçırma, karında şişkinlik, diş eti ve diş eti rahatsızlıkları, adette düzensizlik, yorgunluk, idrar yolu enfeksiyonu, kaygı, alt solunum yolu enfeksiyonu. Sıklığı bilinmeyen yan etkisi, rektumda kanama, bazı karaciğer enzim düzeylerinde artış, safra kesesi taşı, karaciğer iltihabı, pankreas iltihabı, deride su toplanarak kabarcık oluşması, böbrek taşına neden olabilen kalsiyum oksalat birikmesi, kan pıhtılaşmasını önleyici ilaçlarla pıhtılaşma üzerine etkisi. Eğer bu kullanma talimatında bahsi geçmeyen herhangi bir yan etkiyle karşılaşırsanız doktorunuzu ve eczacınızı bilgilendiriniz.
Thincal kapsül nasıl kullanılır? Thincal'i her zaman doktorunuzun size söylediği şekilde kullanınız. Emin olmadığınız durumlarda doktor ve eczacınıza danışınız. Kullanılması gereken thincal dozu günde üç ana öğünün her birinde alınan yüz yirmi miligramlık bir adet kapsüldür. Thincal öğüne başlamadan hemen önce, öğün sırasında ve öğünden bir saat sonrasına kadar alınabilir. Kapsüller su ile yutulmalıdır. Thincal sebze ve meyve yönünden zengin, iyi dengelenmiş, kalori kontrollü ve kalorinin ortalama yüzde otuzunu yağlardan alan bir diyet ile birlikte alınmalıdır. Günlük yağ, karbonhidrat ve protein alımınız üç ana öğüne dağıtılmalıdır. Buna göre kahvaltıda bir kapsül, öğle yemeğinde bir kapsül ve akşam yemeğinde bir kapsül alacaksınız. Thincal'den maksimum fayda sağlayabilmeniz için öğün aralarında bisküvi, çikolata veya iştah açıcı atıştırmalıklar gibi yüksek oranda yağ içeren yiyecekler yemekten kaçınınız. Thincal sadece diyette yağlar ile birlikte alınırsa etki göstermektedir. Bu nedenle ana öğünü kaçırırsanız veya hiç yağ içermeyen bir öğün alırsanız thincal almanıza gerek yoktur. Herhangi bir nedenden ötürü Thincal'i size söylediği şekilde almazsanız doktorunuza söyleyiniz. Aksi takdirde doktorunuz Thincal'in etkili olmadığını veya iyi tolere edildiğini düşünebilir ve gerekmediği halde tedavi değiştirebilir. on iki hafta sonunda thincal ile tedavinizin başlangıcında ölçülmüş olan vücut ağırlığınızın en az yüzde beşini kaybetmiş olmazsanız doktorunuz tedaviyi kesebilir. Thincal ile dört yıllık sürelerde uzun dönem klinik çalışmalar yapılmıştır. Uygulama yolu ve metodu ise ağızdan alınmalıdır. Kapsülleri çiğnemeden yeterli miktarda sıvı ile yutunuz. Değişik yaş gruplarında kullanımı ise çocuklarda kullanımı, Thincal'in etkisi on iki yaşın altındaki çocuklarda çalışılmamıştır. Yaşlılarda kullanımı çalışma bulunmamaktadır. Thincal'in saklanması. Thincal'i çocukların göremeyeceği, erişemeyeceği yerlerde ve ambalajında saklayınız. Nemden koruyunuz. yirmi beş derecenin altındaki oda sıcaklığında saklayınız. Son kullanma tarihiyle uyumlu olarak kullanınız. Bu tür videolar izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.